Örnek 1. Bir miktar para 10 kişi arasında paylaştırılıyor. 5 kişi para almaktan vazgeçerse kişi başına 80 TL fazla düşüyor. Başlangıçta kişi başına x düşse para miktarı 10 çarpı x olur. 5 kişinin vazgeçmesi 5 kişi para alıyor demek ve 80 TL fazla düşüyor. Az önce x düşmüştü. Şimdi x artı 80 düştü. Kaç kişiye? 5 kişiye. Para aynı para olduğu için bunlar birbirine eşit. 10x eşittir. 5'i dağıttığımızda 5x artı 400. 5x'i sola attım. Eksi 5x geçti. 5x kaldı. Kime eşit? 400'e. 5'e böldük. X ne çıktı? 80 çıktı. Biz paraya ne demiştik? 10x demiştik. O yüzden cevabımız 800. Örnek 2. Homojen bir telin ucundan 1/8'i kesilince orta noktası 10 santim kayıyor. Tel sorularında bir ucundan bir miktar kesilirse orta noktası yarısı kadar kayar. O yüzden paydanın iki katı kadar toplam uzunluk vermek mantıklıdır. Haliyle 8'in 2 katından 16x'lik bir tel olsun. Şimdi 16x'in 1/8'i zaten 2x. 2x'in yarısı kadar kayar demiştik ve bunun sonucunu soru 10 vermiş. Haliyle x ne geldi? 10 geldi. Biz tele ne demiştik? Tel eşittir 16x demiştik. Yerine yazarsak 160'lık bir uzunluğa sahiptir. Örnek 3. Bir okuldaki tüm öğrenciler birinci gruptaki kişi sayısı 3 ile ikinci gruptaki kişi sayısı 4 ile orantılı olacak şekilde iki gruba ayrılıyor. O zaman buraya 3x kişi, buraya 4x kişi diyelim. Birinci gruptaki herkese 2 şişe, 3x çarpı 2. İkinci gruptaki herkese 3 şişe su dağıtıldığında artı 4x çarpı 3. Dağıtılan toplam su şişesi 324 yani eşittir 324. Şurası 6x, şurası 12x, topladık 18x kime eşitmiş? 324'e. Her tarafı 18'e böldüğümüzde x ne gelir? 18 gelir. Neyi sormuş? Birinci grupta toplam kaç öğrenci var? Biz birinci gruba ne demiştik? 3x demiştik. O yüzden 3 çarpı 18'den cevabımız 54. Örnek 4. Bir okulda eşit sayıda kız ve erkek öğrenci vardır. Bir seminer için kızlar 4'erli, erkekler 7'şerli gruplara ayrılarak her gruba birer öğretmen veriliyor. Şimdi 4'erli ve 7'şerli dediği için eşit sayıda olduğu için ortak katları 28'dir. O yüzden 28x'e 28x kişi sayısı kız ve erkek olarak yazılabilir. Şimdi kızlar yani 28x kişi 4-4 gruplara ayrılırsa 7x grup oluşur.
Erkekler 28x kişi 7-7 gruplara ayrılırsa 4x grup oluşur. Her grupta da bir öğretmen olduğu için toplamda 11x öğretmen vardır. Ve bunun cevabına 77 vermiş soru. X ne geldi? 7 geldi. Neyi sormuştu? Okuldaki toplam erkek öğrenci sayısını, yani 28 çarpı 7 diyor. 140, 7 kere 8 56, 196 cevabına ulaşıyoruz. Örnek 5. Bir yaş pasta 1/4 oranında iki parçaya bölünürse büyük parça küçük parçadan 840 gram fazla oluyor. Şimdi bu cümlenin anlamı nedir? Küçük olana x dersen büyük olan 4x olacak anlamına geliyor. Aradaki fark yani 4x eksi x kime eşitmiş? 840'a. 3x eşittir 840 olduğu için x ne gelir? 280 gelir. Bana ne diyor? Aynı yaş pasta. Şimdi 5x'lik bir pasta var. 5 çarpı 280'den 1400 gramlık bir pasta var. 1'e 6 oranında. 1'e 6 oranı ne demektir? Küçük olan m ise büyük olan 6m. Yani 7m eşittir 1400. M buradan ne geldi? 200 geldi. Büyük parça küçük parçadan kaç gram fazladır? Bunun anlamı 6m eksi m neye eşittir diye soruyor. 5m dediğimiz arkadaş 5 çarpı 200'den 1000 grama eşittir. Örnek 6. Bir dans ekibi önce eşit iki gruba, sonra her grup eşit 4 parçaya, sonra her parça eşit 3 kısma ayrılıyor. Oluşan 4 kısımda 44 kişi olduğuna göre. Demek ki 4 kısım 44'e eşitmiş. O zaman bir kısım 11'e eşittir 4'e böldüğümüzde. Şimdi burada ne demişti? 3 kısım demişti. O zaman 3 çarpı 11'den 33. Bir parça 33 kişi ise 4 parça 4 çarpı 33'ten 132 kişi. Her grup 132 kişi ise 2 grup 2 çarpı 132'den 264 kişi. Soru ne demiş? Kaç kişiden oluşmaktadır? Cevabımız 264. Örnek 7. Bir alışveriş merkezinin 4 katlı binasının birinci katında bulunan kişi sayısı ikinci katında bulunan kişi sayısının 10 fazlasıymış. Şimdi bu tarz sorularda önce bir isimlendirelim. 1, 2, 3, 4 katları yazdık. Diyelim ki birinci katta x kişi olsun. İkinci katında bulunan kişi sayısının 10 fazlası. Demek ki ikinci katta 10 kişi eksik. Yani x eksi 10.
Üçüncü katında bulunan kişi sayısının 10 eksiği. Yani üçüncü katta bulunan birinci kattan 10 fazla. Yani x artı 10. Dördüncü katında bulunan kişi sayısının yarısı. O zaman dördüncü kat birinci katın iki katı 2x. Birinci katta bulunan kişilerin yarısı. X bölü 2 kişi. Dördüncü kata çıkarsa, dördüncü katta zaten 2x kişi vardı. Dördüncü katta 150 kişi oluyormuş. Yani eşittir 150. Payda eşitlersek bunun altında gözükmeyen bir 1 var. 2 ile çarptım. 4x, 5x bölü 2 eşittir 150. 5 ile 150'yi sadeleştirdim. 30. İçler dışlar çarpımı yaptım. X eşittir ne geldi? 60 geldi. Alışveriş merkezinde kaç kişi var? Hemen toplayalım. X, x eksi 10, x artı 10 ve 2x. Sorulan bu. Eksi 10 artı 10 gitti. 2, 3, 5x geldi. 5x dediğimiz arkadaş da 5 çarpı 60'tan 300 eşittir. Örnek 8. Su dolu bir şişenin ağırlığı 1000 gramdır. Suyun çeyreği içildiğinde çeyrek demek 1 bölü 4'ü demektir. Ağırlığı 815 gram oluyor. Buna göre boş şişenin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi boş ağırlığına x diyelim. 1 bölü 4'ü dediği için 4y su alsın. Yani içine 4y su alsın. Rasyonel gelmesin diye. Başlangıçta 1000 gramdı. O zaman x ile 4y'nin yani su dolu hali 1000'e eşitmiş. Şimdi 1 bölü 4'ü içilmesi ne demek? 4y'nin 4'te 1'i içilmiş. Demek 3y kaldı. O zaman x artı 3y kime eşittir? 815'e. Taraf tarafa çıkarttığımızda 1y eşittir 185 geldi. Biz neyi bulduk? Y değerini bulduk. İçine ne kadar su alıyordu? 4y alıyordu. O zaman 4 çarpı 185 740 su alır. Şimdi toplam ağırlık 1000'di. Bunun 740'ı su ise geriye kalan boş ağırlıktır. Yani 260 gram. Örnek 9. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer oturursa 4 sıra boş kalıyor. İkişer ikişer otururlarsa 10 öğrenci ayakta kalıyor. Bu tarz sorularda sıra sayısına x demek mantıklıdır. Sıra sayısı x olsun. Şimdi başlangıçta ne dedi? Üçer üçer oturdular. Yani 3x kişi oturdu. 4 sıra boş kaldı dediği için tabii bunu ne yapmam lazım? 3 çarpı x eksi 4 demem lazım. Niye? 4 tanesine oturan yok. Eşittir. Şu an ben sınıf mevcudunu buldum. İkişer ikişer otururlarsa 10 öğrenci. Şimdi x sıranın hepsine oturdular. Kaç kişi oturdular? 2 2 oturdular. O zaman 2x kişi oturdu.
10 kişi de ayaktaymış. O zaman artı 10. İkisi de zaten sınıf mevcudu olduğu için denklem kuruldu. 3'ü dağıttığımızda 3x eksi 12 kime eşitmiş? 2x artı 10'a. 2x'i sola, eksi 12'yi sağa attığımda x eşittir 22 gelir. Sınıf mevcudu demiş. Biz buna ne demiştik? 2x artı 10 demiştik. 2 çarpı 22 artı 10'dan şurası zaten 44, 10 fazlası 54'tür. Örnek 10. Ali parasının 4 bölü 11'ini Boran'a verirse paraları eşit oluyor demiş. Şimdi bu tarz durumda Ali'nin parasına 11x dememiz mantıklı. Boran'a bir şey dememize gerek yok çünkü hikaye zaten kendini belli ediyor. Şimdi 11x'in 4 bölü 11'i nedir? 4x'tir. Kime vermiş? Boran'a vermiş. Bana diyor ki paraları eşit oluyor. Şimdi Ali'nin kaç parası kaldı? 11x eksi 4x'ten 7x kaldı. Şimdi paraları eşit olduğuna göre Boran'ın parası da 7x oldu. Bu 7x paranın zaten 4x'ini Ali verdi. Demek ki başlangıçta Boran'ın 3x parası varmış. Boran başlangıç. Bana neyi soruyormuş bakalım. Başlangıçta Boran'ın parasının Ali'nin parasına oranı. 3x'in 11x oranı nedir? 3 bölü 11'dir. Örnek 11. Uzunlukları aynı olan iki telden birincisi 12 eşit parçaya, ikincisi 30 eşit parçaya bölünmüştür. Şimdi hem 30 hem 12 dediği için uzunlukları da aynı olduğu için 30 ile 12'nin ortak katı 60x'tir. Şimdi birinci tel dediğimiz arkadaş 60x'in 12'ye bölünmesiyle oluşmuş. Yani 5x. İkinci tel 60x'in 30'a bölünmesiyle oluşmuş. O da 2x. Aradaki fark çıkarttığımızda 3x kime eşitmiş? 9 santime. X ne geldi? 3 geldi. Bana neyi soruyordu? Bir telin uzunluğu nedir diye soruyordu. 60 çarpı 3'ten 180 santimlik bir uzunluk vardır diyoruz. Örnek 12 yine bu testimizin son sorusu. Bir miktar ceviz 8 çocuk arasında eşit olarak paylaştırılacaktır. Diyelim ki XX alsınlar. Ceviz sayısı 8x olur. Eğer iki çocuk ceviz almazsa yani 6 kişi bu durumda her çocuk fazladan 20 ceviz. Az önce x'ti, şimdi 20 fazlası x artı 20. Sonuçta aynı cevizler, yani bunlar birbirine eşit. 8x eşittir. 6'yı dağıttığımda 6x artı 120. 2, 6x'i sola attım. 2x kaldı. 120. X ne çıktı? 60 çıktı. Toplam ceviz sayısı 8x demiştik. 8 çarpı 60'tan 480 ceviz var.